Benim deresi da senin başın neresi? Düşsün boğulsun sana davrumun eminesi. Düşsün boğulsun sana davrumun eminesi. Hep üstüme geldiler da bende midir kabahat? Ayrılmışım
Köyümden oy baban eylesin rahat.
Duman elup kalkıyor da sürmene başlarına. Duman elup kalkıyor da sürmene başlarına. Anam vermeyi seni da yalvar kardeşlerine. Anam vermeyi seni da yalvar kardeşlerine.
Üstüme geldiler
da bende midir kabahat?
Ayrılmışım köyümden oy baban eylesin rahat. Hep üstüme geldiler da bende midir kabahat? Ayrılmışım köyümden oy dostlarım etsinler.
Şimdi bir ben söyleyeyim bir siz. Türkülerim dadun geçsin istememişsin.
Türkülerim dadun geçsin istemeyisun.
Tanımayırım onu da Mehmet kimdir demişsin.
Tanımayırım onu da Mehmet kimdir demişsin.
Bir zamanlar elini da tutun adam benim.
Bir zamanlar elini oy tuttuğun adam benim.
Mendil gibi kenara da attığın adam benim. Mendil gibi kenara da
oy attığın adam benim.
Abi bir tane katkımız olsun. Yolumuzda ne koparsın.
Demişsin ne iş yapar, kimden dur kimlerden dur.
Demişsin ne iş yapar, kimden dur kimlerden dur.
Bugünden mi dünden mi da çok mu eskilerden dur.
Bugünden mi dünden mi oy çok mu eskiden mi dur.
Gittin diye gözyaşı da dökecek adam benim.
Gittin diye gözyaşı oy dökecek adam benim.
Hasretini yıllarca da çekecek adam benim.
Çekecek hasretini yıllarca oy çekecek adam benim.
Kalbimden silemeyip oy unutamayıp seni.
Kalbimden silemeyip oy unutamadım seni.
Son nefesine kadar oy sevecek adam benim.
Son nefesine kadar oy sevecek adam benim. Son nefesine kadar oy sevecek adam benim.
Devam devam.
Yeter abi söylemiyor. Türküyü söylemiyor.
Çıkıp da gelemedin, sebebi ne yok mu var?
Çıkıp da gelemedin, sebebine yok mu var?
Kavuşamayız deme oy, Allah'tan büyük mü var?
Kavuşamayız deme oy, Allah'tan büyük mü var?
Kum siralli kumaş oy, yol aldım yavaş yavaş. Yarın ben gideyim oy, çık yoluma helallaş.
Dur benim oy, gelirim yavaş yavaş. Yarım senin peşine oy, yedim.
Hiç kimse geçmişini dostlar unutamaz ki.
Hiç kimse geçmişini dostlar unutamaz ki.
Sürekli yorum yapsa oy, insan yaşayamaz ki.
Sürekli yorum yapsa oy, insan yaşayamaz ki.
Bırakın açık kalsın da çaykara ofun hadi.
Paris gene Karadeniz'de oy gemilerimiz battı. Bırak da açık kalsın oy çaykara ofun hadi.
Bırakın açık kalsın oy çaykara ofun hadi.
Gene Karadeniz'de oy gemilerimiz battı.
Oy yeni sevdam Maçkalı'da oldum ona sevdalı.
Maçkalida oldum sevdalı, yeni sevdam Maçkalida oldum ona sevdalı.
Yeni sevdam Maçkalı'da oldum ona sevdalı. Kurban Yoluna oy türkücü delikanlı. Giyerim ayakkabıda üstünü fırçalarım. Ben o kızı almazsam kendimi parçalarım. Uy, sarı sarı saçları da ne çalımlı yürüyü. Sarı sarı saçları da ne çalımlı yürüyü. Maçkanın güzel kızı oy Çağlayan'da duruyor. Maçkanın güzel kızı da Çağlayan'da duruyor. Onun güzellikleri de düşürdü beni aşka. Alacağım kız seni de oysa bana yapmaçka. Uy, sarıldı boğazıma da dedi beni bırakma. Sarıldı boğazıma da dedi beni bırakma. Allah'ını seveysen başka kızlara bakma. Allah'ını seveysen başka kızlara bakma. Dedim öyle konuşmadan ustum karıncalandı.
Ustum karıncalandı, boyun büktü ağladı da yüreğim parçalandı.
Boyun büyüktü ağladı da yüreğim parçalandı. La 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 la.
Boyun büktü ağladı da yüreğim parçalandı. Uy, yatma yeşil çimene,
Uyur uyanamazsın, yatma yeşil çimene. Uyur uyanamazsın, verme beni ellere, görür dayanamazsın. Verme beni ellere, görür dayanamazsın. Verme beni ellere, görür dayanamazsın.
verme beni ellere, görür dayanamazsın.
Ulan şarjını bitirme.
Kadırga yok değiller, ne duramı dolanma. Kadırga yok değiller, ne duramı dolanma. Öyle bir güne geldik, babana da inanma. Öyle bir güne geldik, babana da inanma. Öyle bir güne geldik, babana da inanma. Öyle bir güne geldik, babana da inanma.
Almanya civadan oy
Adama hiç gülmeyin. Almanya civadan oy adama hiç gülmeyin. Nedendir bilemedim bazıları gelmeyi. Nedendir bilemedim bazıları gelmeyin.
Geceyi de patates kızartması, cepte para bırakmayı da kızlarının bakması, kızlarının.
Kurtar bizi Allah'ım Almanya çöllerinden.
Kurtar bizi Allah'ım
Almanya çöllerinden. Ne edeceğim bilmem, anlamam dillerinden. Ekmek diye geceyi patates kızartması, cepte para bırakmayı kızlarının bakması, kızlarının bakması.
Cepte para bırakmayı kızlarının bakması.
Dişimle kıramadım oy ben foşa funduni.
Dişimle kıramadım oy ben foşa funduni.
Dema dema ne olur
nişanlı olduğunu. Dema dema ne olur nişanlı olduğunu.
Evlerinin önünde funduk harman edeyim. Gel yavrum kavuşalım, ömrüm geldi geçeyim.
Adam gel yavrum kavuşalım,
ömrüm geldi geçeyim.
Bunu yapalım mı abi?
Tamam, sıkıntı yok, siz ne ben.